Let's Do It Düzce İl Temsilcileri Gönüllüleri Dünya Çevre Günü kapsamında kent ormanını tertemiz yaptılar. Torbalarca çöp toplayan gönüllüler biz kirletiyoruz, biz temizlemeliyiz diye mesaj verdiler.
Bugün eş zamanlı tüm şehirlerle beraber çevre temizlik günü yapıyoruz. Farklı siyasi topluluklardan, partilerden, gençlik merkezinden arkadaşlarımızla beraber bugün çevre temizliğimizi yaptık. Üst taraflarda çok fazla alkol şişeleri vesaire vardı. Alt kısımlarda hiç fazla yoktu. Hani şunu Yeliz hocamın da söylediği gibi insanın olmadığı yerde gerçekten çöp olmuyor. Hani kirleten biziz, temizlemesi gereken de bizleriz o yüzden. Hani bulunduğumuz çevreyi temiz bırakırsak çevremiz pislenmemiş olur.
CMD'nin düzenlemiş olduğu farkındalık etkinliğine katılım sağlamak istedik. Öncelikle davetleri için kendilerine çok teşekkür ederiz. Bugün bu alandayız. Genel olarak temiz olsa da yine de az önce Şeyma arkadaşımızın dediği gibi insanın ulaşamadığı noktalar temiz. Korumamız gerekiyor, farkında olmamız gerekiyor, çocuklarımıza öğretmemiz gerekiyor, bulunduğumuz yeri temiz tutmamız gerekiyor. Bu farkındalık gününü düzenledikleri için ve bize de davet ettikleri için CMD'ye çok teşekkür ediyoruz.
Dünya Temizlik Günü için farklı derneklerle Let's Do It diyerek burada 81 ilde eş zamanlı olarak Dünya Temizlik Günü için temizlik yapıyoruz Kent Park Ormanı'nda. İnsanın olduğu yerde çok çok oluyor maalesef. Biz de bu doğaya bir katkımız olsun diyerek buraya geldik. Tabii yeni dönemle birlikte hem bu tarz etkinlikler hem gönüllülük etkinlikleri çok fazla projemiz olacak. Bunun için GSB Düzce GM adresimizi takip ederseniz haberdar olabilirsiniz.